Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korkunç öğretmen Barney'i arayacağız. Açıkçası da yazacağız tabii. Böyle şuraya böyle gösteriyorum. Sıkıntı. Bir dakika, açıyorum. Açıyorum. Nerede bu? Şuna bak. Lan ne yapayım? Bu ne? Hacı öğretmen falan değil ha. O ne la? Ay ya bu ne ya? Korktum şimdi. Kapa hacı, bu ne? Bak. Anladık tamam da o neydi hacım? Bu bana açıkçası kafayı yemiş. Arkadaşlar bu arada saçımı bu sefer böyle yaptım. Günde 4-5 tane video paylaşıyorum. Çok sıkıntı. Her an bize... Bak! Takin. Tamam. Açacağız. Yapacak bir şey yok.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Evet.
That's me.
Bir Barney abicim, bir dakika.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now
Bu ne anlatıyorlar orada? Sikome. Abi bu ne ya? Şimdi size bir şey soracağım. Dürüstçe bir cevap verin. Bununla kardeş olmak ister miydin? Hayır la, camdan atırdım ki edip de bununla kardeş olmazdı. Asikome ne ya ne? İşte gelmese buraya gelip beni öldürecek. Kötü. Reklam çıktı arkadaşlar bize.
Merhaba arkadaşlar, ben videoyu bıraktım. Süslüğümü şey yapıyorum. Tekrar süslü olduğumu tanıtıyorum herhalde. Neyse siz oralara hep bakmayın. Arama! Ağlayacağım ya. Baba. Bu ne bak. Bu yatakta uyuyamıyorum bunun sayesinde. Bu arada sabah arkadaşlar. Saat 4 size göstereyim. Saat 4. Korkuyorum niye? Arkadaşlar listesine daldım. Şu korkunç köpek, Siren kafa ve karton ket var. Siren kafayı arayalım. Hayır, birinciden başlayalım. Bu arada numaralarını falan hiç göstermiyorum. Böyle size göstereyim. Numaralar da yazıyor. <laughs> Oldu siktir. Kapat oğlum. Bu ne lan? Siren kafayı. Arkadaşlar. Bunlar listesi. Bunlar listesine alıp beni bırakmıyorlar. Tamam. Dur. Evet. He. Merhaba. Sireş. Siroş. Bu ses vermiyor. Hadi. Ama benim ses vermiyor ya. Bana ne? Son olarak ben bastım.
I know how it's all gonna end.
Arkadaşlar. Sıkıntı. Aa, açalım. Ya sorun yok. Aklım çıktı ya. Kapat lan. Bunlar aranmaz. Sikome ya. Tamam. Meşgul yaptık. Güzel. Asikome. Arkadaşlar sakın siz denemeyin. Ben denedim zaten. Ölecektim az daha ya. Korkudan sıçtım zaten. Sıçtık sıçtık. Siz şu uygulamayı. Siz uygulamayı. Uygulamayın adını da söylemeyeceğim size. Bu gerçeği çünkü indirme yerinden falan değil. NDFG'den çok korkur. Arkadaşlar yarın yani birazdanki videoda görüşürüz. Bay bay.